Herkese merhaba. Video gelmiyor, video gelmiyor. Eh, size bir güzel video hazırladım. Göstereyim, tekrar tekrar sormayın. İyi izleyin, iyice anlayın. Şimdi bu aracın kalorifer sistemi havayı dışarıdan alıp içeri vermekte. E, böylelikle soğuk havayı ısıtmaya çalışmakta. Bu şekilde de arabanın içi e, fazla akımla, yani fazla enerjiyle az ısınmakta. Ben ne yaptım? İyi izleyin. Şu altta kapağı görüyor musunuz? Oraya delik açtım. Onun arkasına bir adaptör koydum. Bakın şu gırtlak hortumuyla, bu emiş olduğu için ısınmıyor bu boru. Şuradan şöyle göstereyim. Hortumu taktım. Artık o adaptörü siz nasıl yapılırsınız bilmiyorum. Ben tornada iki dakikada yapıverdim. Şu gördüğünüzde motorun ağız kısmı. Şu gördüğünüzde e, ispirallere takılan e, zımpara plastiği diyeyim size. Zımpara taktığımız plastik vardı elimde eski. Kestim. Tam motora göre on bir buçuk santim, on bir buçuk santim oturuyor. Yani şu andaki kaloriferin performansı mükemmel. Tavsiye ederim. Gerçi uzun yolculuk yapmıyoruz. Fazla kalorifer lazım olmuyor ama niye düzgün çalışmasın derseniz bu yöntemi kullanın. Olay budur. Bilmem anlatabildim.